Adım Semih. Bizzat tanık olduğum tuhaf bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben 2008 yılında Kayseri'de Acemi Birliği'mi bitirip Usta Birliği'me Kıbrıs'a askerlik görevimi yapmak için gitmiştim. Askerliğini yapan bilir. Yeni arkadaşlar, yeni görev yeri. Alışma süreci bir hayli zor olur. İnsanlarla arkadaşlık, dostluk kurmak konusunda çok seçici bir kişiliğim olması nedeniyle çok az arkadaşım vardı. Bir elin parmağını geçmez anlayacağınız. Askerlik görevimi bir an önce yapıp sivil hayatıma geri dönmek istiyordum. Aslında görevimi çok seviyordum. Mesleğimden dolayı çok görev yeri değiştirdim ve bu benim için işleri alışılması zor bir hale getirmişti. Ama nihayetinde son görev yerim belli olunca derin bir oh çektim. Pek nöbete gitmezdim. Fakat hava değişiminde ya da koğuşta istirahatli asker olunca mecbur nöbetlere gitmek zorunda kalıyordum. Usta birliğimin ikinci ayında artık yavaş yavaş alışmaya başlamıştım. Nöbete beraber gittiğimiz ve hiç kimsenin muhatap olmadığı Özkan adında bir arkadaşla tanıştım. Bu çocuğun görüşleri ve hal hareketleri nedeniyle kimse pek onunla konuşmazdı. Zaten bana da biraz tuhaf geldiği için ben de çok fazla konuşmazdım. Nöbete beraber gittiğimiz zamanlar 2 saat boyunca hiçbir yaşam belirtisi yokmuş gibi hareketsizce nöbet yerinde duruyordu. Bu hali beni feci ürpertiyordu. Bir insan nasıl olur da bu şekilde durabilir, aklım almıyordu. Nöbet bölgemiz gerçekten kasvetli ve insanın tüylerini diken diken eden bir yerdi. Çoğu zamanlar burada tek başıma nöbet tutuyordum. Gece 1-3 nöbetindeydim. Nöbet yerinde de ışık veya herhangi bir aydınlatma yoktu. Sadece ay ışığı vardı. Fakat ortalık neredeyse zifiri karanlıktı. Nöbet yerinin tam yanında hurdalık vardı. Sebebini anlayamadığım şekilde hurdalığı birileri taş yağmuruna tutuyordu. Ardından taşları atan kişinin hedefi ben oluyordum. Nöbet yerimi terk edemezdim. Ne olursa olsun onun için alarm verip nöbetçilerden taşların geldiği yeri araştırmaları için yardım istedim. 3 asker taşların geldiği bölgeyi araştırdıklarında hiçbir ize rastlayamadılar. Ben ise orada az önce birilerinin olduğuna adım kadar emindim. Çünkü gülüşmeler ve tam olarak anlayamadığım konuşma seslerini duymuştum. Gelen seslerden tam olarak 2 kişi olduğunu anladım. Taşların geldiği bölge ormanlık araziydi. Birebir taş atanları göremedim. Bu olaydan 20 dakika sonra nöbetim bitmişti. Silahımı teslim etmek için silahlığa gidiyordum. Sonra Özkan'ı gördüm. Az önce taşların geldiği yere, ormanlık bölgeye gidiyordu. Ben de arkasından seslenerek "Özkan, nereye gidiyorsun?" dedim. Ama cevap vermedi.
Ormanın içine girdikten sonra Özkan'ın izini kaybettim. Ne kadar aradıysam, seslendiysem de Özkan'a dair bir iz yoktu. Kafam karışık bir şekilde koğuşun önüne gittim. Oturup bir sigara yaktım ve az önce yaşananları baştan düşünüp mantıklı bir açıklaması olmalı diye kendimi avutuyordum. Ama hiçbir şey mantıklı değildi. Koğuşa girdiğimde ikinci bir şok daha yaşamıştım. Özkan'ı yatağında uyurken gördüm. Ulan nasıl olur bu diye Özkan'a bakarken ensemden soğuk soğuk terler süzülüyordu. Deliriyor muyum diye kendime sormadım değil aslında. Bu çocukta bir şeyler vardı. Ama ne? Ertesi gün kendisine bunları anlattım. Tepki vermedi. Kendisinden cevap alabilmek için çok zor nüfuz edebiliyordum. Verdiği cevaplar ise kısa ve anlamsızdı. Ormana girdiğini söylediğimde o ben değildim, benim arkadaşımdı dedi. Ben de ulan sana mı inanayım yoksa kendi gözlerime mi dedim. Bunun üstüne ayağa kalkarak serzenişte bulundu. Senin ne boka inandığın umurumda değil diyerek oradan uzaklaştı. O günün akşamı yine aynı nöbet yerine gittim. Şans işte, gündüz nöbetçi olmadığım için gece nöbeti yazılıyordu. Bu sefer 3-5 gece nöbetindeydim. İlk yarım saat her şey normaldi. Ancak daha sonra geçen akşam yaşadığım olay yine tekrar ediyordu. Bu sefer seslerin kaynağı bulunduğum bölgeye daha da yakındı. Bu sefer çok tırsmaya başlamıştım ama silahım doluydu. Yani herhangi bir tehdit esnasında vurmaya yetkim vardı. Fakat bulunduğum yere yaklaşan kişileri görünce benim de yere yığılmam bir oldu. Bayılmıştım. Ayıldığımda revirde yatıyordum. Bölük astsubayı gelip ne olduğunu sordu. Ben de iki kişiyi gördüğümü, 3 kere dur ihtarı verdiğimi, bu kişilerin dur ihtarına uymayıp bana taş attıklarını söyledim. Bunun üzerine ormanlık alandaki gösterdiğim bölgeyi tekrar araştırdık. Bırakın bir şüpheli bulmayı, tek bir ayak izine bile rastlayamadık. Olay iyice içinden çıkılmaz bir hal almaya başlamıştı. Bölük komutanımız ise güvenliği arttırıp nöbetçi sayısını yükseltmişti. Bu biraz olsun içimi rahatlatmıştı. Özkan'ı koğuşta gördüğüm zamanlar uyumadan önce yüzünü beyaz bir örtüyle kapatıp yatıyordu. Ben de merakıma yenik düşüp bir gün sordum. Neden bu örtüyle yüzünü kapatıyorsun diye. O da onları benden uzak tutuyor dedi. Kimi dedim, kim olduğunu öğrenmek istemezsin dedi. Peki tamam diyerek oradan uzaklaştım ve artık bu çocuğun kaçık olduğuna kesin kanaat getirmiştim. Olayın iç yüzünü bilmediğim için deli olduğunu zannediyordum. Bu çocuktan artık uzak durmam gerektiğini anlamıştım. Yaklaşık bir ay sonra bir gece cephanelik nöbetine beni ve Özkan'ı nöbet listesine yazmışlar. Ne yapalım artık gideceğiz diyerek cephaneliğin yolunu tuttuk.
Nöbet yerine varınca sıkıntıdan bir sigara yaktım. Aslında nöbetteyken sigaraya izin verilmiyordu. Çünkü o zifiri karanlıkta sigaranın yandığını gören bir teröristin sizi kafanızdan vurması kaçınılmaz bir durumdur. Ben de elimde saklayarak içiyordum. Daha sonra Özkan'ı 2 metre ileride bağdaş kurmuş şekilde anlamını bilmediğim bir dilde birisiyle konuşuyormuş gibi gördüm. Sesimi çıkartmadım. Resmen nutkum tutulmuştu. Sonra başını bir anda bana çevirdi. Korkudan öleceğimi zannettim. Geriye doğru ona bakarak giderken ayağım taşa takılarak yere düştüm. Ayağa kalktığımda ise Özkan yoktu. Oradan hemen ayrılmış. Nasıl olduğunu hiç anlayamadım. 2 kere Özkan diye bağırdım ama Özkan'dan iz yoktu. Nöbet bitmişti ve nöbeti devredeceğimiz nöbetçiler gelmişti. Özkan'ı sorduklarında nerede olduğunu bilmiyorum. Zaten o manyakla bir daha nöbet falan tutmam diyerek korku içinde bağırdım. Koğuşa gittim ve yatağıma uzandım. Ertesi gün içtimada Özkan hala ortalarda yoktu. Bölük komutanı ise Özkan'ı sorduğunda akşam olanları aynen kendisine aktardım. Tümende olduğumuz için bir kişiyi aramanın samanlıkta iğne aramaktan bir farkı yoktu. Aslında 2 gün aramıştık ama başından beri yanlış yerlerde aramışız. Taşların atıldığı o ormanlık arazide bir ağacın dibinde Özkan'ın parçalanmış cesedini bulduk. Manzarayı görünce beynimden vurulmuşa döndüm. Özkan'a birileri saldırsa benim bunu duymam lazımdı. Ama nöbetteyken öyle bağırış çağırış sesi duymadım. Nasıl olur hala aklım almıyordu. O gün çok ciddi bir sorgunun ardından birliğe geri döndüm ve RDM'ye gittim. Tabip subaydan hava değişimi istedim. Eğer istersem o da başka bir birliğe gidebileceğimi söyledi. Ben de kabul ettim. Ama hava değişiminin iyi geleceğini düşünerek bir ay izin aldım. İzne çıkmadan bir gün önce Özkan'ın ailesinin adresini karargahta yazıcı olan devremden almıştım. Hem gideyim hem bir başsağlığı dilerim diye. İlk önce Özkan'ın ailesini ziyaret ettim. Taziyelerimi sundum. Özkan'daki farklılığın nedenini ailesine sordum. Babası cevap verdi. Özkan'ın bitmek bilmeyen zengin olma arzusu ile sürekli neydiği belirsiz kişilerle define işlerine girdiğini anlattı. Kendisini defalarca uyardık ama nafile, bizi dinlemiyor. Zenginliğin cazibesine kapılıp yanlış işlerle uğraşıyordu dedi. Bir gün yine define bulmaya gittiklerinde o günün akşamı ile Özkan'daki bu değişimi fark etmişler. Daha sonradan öğrenildiğine göre Özkan'a büyü yapmışlar ve cinleri musallat etmişler.
Bunu yapan kişiler defineyi çıkarıp gitmişler. Ama bunu yapan kişileri hiç bulamamışlar. Sanki o kişiler hiç var olmamış gibi. Babası bunları anlattıktan sonra olayları daha iyi anlamıştım. Hala Özkan'a olanların şokunu atlatamamıştım. Ailesine tekrar başsağlığı dileyip kendi evimin yolunu tuttum. Bir ay sonra yeni birliğime katıldım ve askerliğim bitene kadar da başka bir olay yaşamadım. Çok şükür o günler geride kaldı. Artık mutlu bir hayatım var. Hayatım boyunca şunu anladım ki insan her zaman elindekiyle yetinmeli. Daha fazlasını isteyerek kendini yanlışa sürüklememeli. Allah herkese hayırlısını nasip etsin. Herkesin gönlüne göre versin. Hikaye bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha geniş kitlelere ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.